Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Yoğun bir trafik var. Traf- telefon trafiği.
Ee, evet.
Ee, bu ara telefonlar susmuyor.
Abi hoş geldin.
Beşiktaş'ta hareketli transfer e, çalışmaları var. Beklentiler var. Yeni stratejiler oluşturuluyor. Ee, yönetim kurulu toplantısı var bugün Beşiktaş'ta. Bir taraftan federasyonla ilgili süreçler içerisinde Beşiktaş yoğun bir şekilde yer alıyor. Ee, ve bunlar yaşanırken de bir de bir taraftan da yeni bir takım kurulmanın e, hazırlıkları yapılıyor. Ee, biz de bu süreci e, yakından takip etmeye çalışıyoruz.
Abi e, dün bir tweet attın Van Bronckhorst hakkında yeniden Beşiktaş'ın gündemine geldi ve gelişmeler yaşandığına dair. İstersen e, bize bilgileri ve detayları aktar.
Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Beşiktaş yakın bir dönem, dört ay önce e, birçok isim e, gündemine gelmişti biliyorsun. Birçok isimle de görüşüldü ve Beşiktaş yeniden e, hocayı yollara ayrılmasından sonra Santos'la yeniden içlerinde e, o dönemde görüşülen ama sonuç alınamadığı bazı isimler vardı. Bunlardan bir tanesi e, Van Bronckhorst. E, o da e, yardımcısı üzerinden bir sıkıntı olmuştu e, ve daha sonrasında süreç başka bir yere evrilmişti. Yani Nistelrooy'la görüşülmüştü. Birçok alternatif isim Beşiktaş'ın oyun planında e, devreye girmişti. Ve Beşiktaş yönetimi e, o masanın üzerindeki isimleri tekrar masanın üzerine aldı. Dedi ki e, zaten bir hafızamız var, bir çalışmamız var. E, şu bizim beğendiğimiz, ilgilendiğimiz hocaları da bir masaya getirin. Tekrar dosyalar masaya indi. Orada e, Beşiktaş'ın hafızasında e, yönetimsel çalışmalar hakkında bir veri var. Yani hangi hoca ne istiyor, hangi hoca bize uygun, e, olur mu olmaz mı, şartları nasıl olur gibi birçok Beşiktaş yönetiminin belirlediği kriterler var. Ve özellikle exit, yani çıkış maddeleri çok önemli. Nasıl ki işte e, Santos geldi, olsaydı devam edilecekti, olmadı ama çıkış maddesi nedir? Tazminat yok. E, üç yüz elli bin euro hocaya, yüz elli bin euro yardımcılarına, beş yüz bin e, euro bir tazminatla e, çıkışını sağlamış oldu. Yani böyle büyük bir olmadı. Bunlar bile hesaplanıyor. Yani işte e, bir çizelge düşün, eline bir çizelge aldı Beşiktaş. E, hoca isimleri yazıyor. Hocanın altına yazıyor ki giriş maddesi bu, çıkış maddesi bu olmalı. Hedefleri bu, projeleri bu, Beşiktaş'a uygunluğu bu, Beşiktaş'ın oyun sistemine yatkını, yaşı, enerjisi vesaire falan. Tabii bunlar bir toplanıyor ve o dönemde oluşan yedi sekiz tane isim herkesin göz önündedir. Bunlar tekrar masanın üzerine getirildi. E, işin açık tarafı, e, yönetim kurulu bugün konuşacak ama e, bir bilgiyi de paylaşmak isterim e, size. Yönetim şunu düşünüyor. Bir e, hoca havuzu oluşturulmuş. Bu hoca havuzunda da Taze bilgi bu. E, kendi takımlarında sözleşmesi biten ve boşa çıkacak yeni teknik adamlar eklenmiş. Sadece devre arasında konuşulan Van Bronckhorst gibi isimler değil. Bunların dışında da bu sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek ve Beşiktaş'ın oyun sistemine daha uygun olduğu düşünülen ama ekonomik şartları, Beşiktaş'a bakış açısı, gelip gelmeyeceği, gelirse nasıl geleceğini bilmedikleri bir sürü ciddi alternatif de oluşmuş. Yani örnek veriyorum, şu anda Beşiktaş'ın havuzunda elinde altı yedi tane Van Bronckhorst başta olmak üzere hoca varsa bunlara dört beş tane daha, altı tane daha yeni isim e, süreci oluşturulmuştu. Devre arasındaki sıkıntıları sen de bilirsin. Devre arasında hoca istediğiniz zaman hoca devre arasında takım almayan hocalar var. Sezon başında ben takımımı sıfırdan kurarım, beraber ilk kampı yaparım, transferi ben yaparım, öyle başlayarım diyen hocalar var. Ya da ben e, şimdi e, görevim var, sezon sonunda gelirim diyen hocalar var. Bunlar hepsi var. Yani mesela Slaven Bilic'ti e, o dönemde kapısı çalınan isimlerden bir tanesi. E, Slaven Bilic e, ben mutluyum demişti. E, olumsuz bir mesaj gönderilmişti dolaylı olarak. Yine baktığınızda Edin Terzic ismi çok önemliydi. Dortmund'da çalışırken e, Edin Terzic e, ismi ra, e, yapılmış. Başka planlarım var demişti Edin Terzic o gün itibariyle. Ama bunlar Dortmund'da Edin Terzic'in kariyeri ne olacak, sonucu ne olacak? Türkiye'ye yeniden gelir mi, gelmez mi? E, o zaman Bilic'in akrabası ve yardımcısıydı. Slaven Bilic gelebilir mi? E, o yüzden birçok hocanın sezon ortasında dört ay önce yapılan konuşmalar da hiç gündeme almayan, teşekkür ederim almayayım, hiç o görüşmeyelim diyen hocalar sezon sonu itibariyle bir yeni bir sürece girecek. Burada Beşiktaş kendi standartlarını belirlemek istiyor. Belli bir daireyi daralttı. Yani Santos'ta bir birikim oldu ve dendi ki artık yaşı ilerlemiş çok hoca istemiyoruz. Yani daha heyecanlı, herkes böyle hoca ister. Daha heyecanlı, daha hırslı, daha dinamik bir hoca arayışı var. Ve Santos'un da bu anlamda Beşiktaş'tan teknik direktör profillerini çizme konusunda bir şey oldu. Yani işte geçen bir yönetici dedi ki yani kırk beş ile elli beş arasında ya da altmış yaşın arasında bir isim olsun istiyoruz. Biraz tecrübeli de olsun, hırslı da olsun diyoruz. Özellikle yabancılar tercihimiz demişti ama e, arada açıklamalar yapılıyor. İşte e, Sergen Yalçın isminin de alternatifler arasında olduğu ifade ediliyor. Ama ben yine önceliğin yabancıda olduğunu e, düşünüyorum. Tabii sezon sonu kapsamında değerlendirirsen bugünden yarına yüzde yüz bu olur, yüzde yüz olmaz demiyorum. E, görüşmelere başlarsınız iş olmaz. E, elinizdeki alternatifler içerisinde en doğru olanı yönetim kurulu seçecektir ya da transfer komitesi bunun kararını verecektir diye düşünüyorum. E, şimdi Beşiktaş'ın nasıl oynatmak istediği, nasıl oynatılacağı konusu birinci konu. Beşiktaş'ın önceliğinde e, hocalarla masaya oturulmadan önce Beşiktaş bir e, yeni bir düzlem yapacak. Yeni bir strateji geliştiriyor. Farklı bir şey deneyecek. Geçen Sayın Hasan Arat Başkan bir takım mesajlar vermişti. İşte istatistiklerle, verilerle ilgili, takımın genel yapısıyla alakalı. Biraz da ona e, ait bir şablon oluşturacak. Yani yeni gelen hocaya e, Beşiktaş böyle oynar, E, bunun için bu oyuncularla e, oynamamız lazım diyerek hocayı sisteme göre e, seçecekler. Yani hocanın geldiği sistemle oynanmayacak. E, biraz bununla ilgili bir çalışma var. Bir e, özel bir ekip kurulmuş. Böyle bir standart oluşturuluyor. E, bu, bu anlamda da e, görüşmeler kısmına da geçilecek ama dediğim gibi yeni dört beş tane şu anda e, Beşiktaş'ın e, gündemini alacağı yeni isim de var. Mevcut eskiler var. yedi tane isim var ama onların yanı sıra dört beş tane de yeni sözleşmesi biten hocalar var. Ve ifade aynen şu şekilde: e, yeni fırsatlar, yeni imkanlar, sözleşmesi biten, süresi biten e, daha iyi alternatifler de bizim önümüzde ve bunları toplayıp e, bir sunum hazırlayacakmış Beşiktaş. Yani ne istiyor Beşiktaş, neyi planlıyor? Gittikleri hocalara e, işte bizim elimizde şu var, evet oyuncu grubu bu ve bunu düzelteceğiz diyecekler. İşte şu oyunu istiyoruz, e, şu kadar bütçe ayıracağız, şu tarz oyuncuları alıyoruz diyecekler. Bunlara bu, bu sunumu hazırladıktan sonra da e, masaya o şekilde ne istediğini bilen ya da e, istediğini ortaya koyabileceğim bir yapıyla oluşturacaklar. O yüzden ben bu sürecin on beş güne kadar, on on beş güne kadar sürecin hazırlık safhasının tamamlanacağını e, düşünüyorum. on beş günden sonra da e, Beşiktaş sahaya yoğun bir şekilde bizzat kendileri görüşerek, yani bizzat komite üyeleri ya da başkan seviyesinde bizzat görüşmelere katılarak süreci yürütecekler. Yani on beş gün hazırlık dönemi bitecek. Bu hazırlık döneminde ne olacak onu da söyleyeyim. Belki biraz erken konuşuyorum. Hazırlık döneminde aldığım bilgiler şu yönde. Biliyorsunuz takımda e, futbolcuya dayalı bir e, eleştiri var. Yani Samet Hoca'nın bir çıkışı vardı. Ba-, e, Sayın Başkan Hasan Arat'ın e, şey maçından önce, geçen hafta e, milli aradan önce, bayramdan önce bir futbolcularla görüşmesi vardı. O görüşmede dedi ki biz size her şeyi sunuyoruz ama sizden karşılık bulamıyoruz demişti. Arkasından o mesaj, o başkanın ziyaretinden sonra da bir şeyin çok fazla değişmediği görülünce e, Beşiktaş yönetimi ve başkanı şunu iyice anladı ki bu takımı düzeltmeden, futbolcunun e, takımın önemli bir bölümünü ya da ağırlığını değiştirmeden ölü toprağın üzerinden atması ve Beşiktaş'ın geleceğe bakması mümkün değil fikrine ulaştılar. O yüzden Beşiktaş takımında çok radikal değişiklikler bekliyorum. Sezon sonu itibariyle çok fazla gidecek ve gelecek oyuncu olacağını inanıyorum. Ben e, tabii bu öngörümü daha önce dile getirmiştim. Biz izleyenler bilir. beş e, Kadro dışı kalmadan önce de ciddi bir revizyona, kadro dışıya gidilmesi lazım. Bu ölü toprağı yoksa atılmaz. Bu takım Şenol Güneş'i yedi, Burak Hoca'yı yedi, Rıza Çalım'ı yedi. Bundan sonra gelecek hocayı da tüketir. Tüketir demiştim. Onları tüketir, bunu da tüketir. Mourinho'yu da, Pep Guardiola'yı da getirseniz bu takım bu yapısıyla onu da tüketir. Çünkü bir e, kabullenişlik var. Yani bir takım için en büyük tehlike oyuncuların kötü niyetli olması, iyi olması falan değil. İyi oyuncu, kötü oyuncu olması da değil. Total anlamda bir takımın başarısızlığı ve e, kötü gidişatı, reaksiyon vermemeyi kabullenmesidir. En büyük tehlike budur bir takımda. Yani, yani ne olursa olsun artık lig bitsin, zaten bu başarısızlık da önemli değil. Artık e, başarısızlığı kanıksadılar, içselleştirdiler. En büyük tehlike budur. Ve takım buna reaksiyon toplu olarak veremiyor. Bazı oyuncular veriyor, bazı oyuncular hırslanıyor vesaire falan ama total anlamda bir reaksiyon veremiyor. Ortada başarısızlık var. üç yıldır Aralık, Kasım'da havlu atan bir Beşiktaş var. Ve bunun içinde komplike bir değişimden bahsediyoruz. Ve Beşiktaş takımında bence o beş kadro dışı yetmez demiştim. Daha fazlası olmaz demiştim zamanında. Bundan beş ay, altı ay önce, yedi ay önce ben bunu söylüyorum. Hala aynı fikirdeyim. beş yetmez. Bir beş daha gerekir belki. Belki de on kişinin bu takımdan gitmesi gerekecek ki takım üzerindeki o ölü toprağı artsın, yeni bir ruh, yeni bir heyecan ve kabullenişliğin reddedildiği, isyanın yani başarısızlığa karşı reaksiyonun üretebildiği bir takım nüvesinin oluşturulması lazım. Bugün Sayın Hasan Arat yönetimi de bunu tamamen kabul etti. Yani artık hoca üzerinden bir okuma yapmayacaklar. E, takım üzerinden bir okuma yapacaklar. Önce takımı kimlerin gideceği, kimlerin kalacağı e, netlik kazanacak ve ben iddia ediyorum bugün takımın e, yirmi dört oyuncusu varsa yarısından fazlası bu takımda yollarını ayıracak. Bu bir. Bu ayrıldıktan sonra yeni transferler de yeni konsept, belirlenen konsept üzerine yapılacak ve o dönemde de hoca adayları bu oluşturulacak konsepte göre e, yollar çizilecek. E, yine takımda sevgili dostum biliyorsun e, bazı oyunculara teklifler var. E, yani yönetim kaynaklı olduğu için bilgi bunu paylaşmak için Aston Villa takımı e, e, Muçi'ye teklifte bulundu. Benim öğrendiğim kadarıyla on yedi milyon euroluk bir teklif. Beşiktaş'ta on bir milyon euroya aldığı oyuncuyu on yedi milyon euroya satmak istemiyor. Ama e, şuna da bakıyor işin açıkçası. Eğer e, bu teklifte pazarlık aşamasına girilir ve artırırsa kapıyı da kapatmıyor. Hayır satmayız demiyor ama eğer e, kapı açılır ve bu pazarlık masasına oturursa Beşiktaş Muçi'yi e, yirmi milyon euro üzerine sevindikten sonra belki çıkış maddesinde uygulayabilir. Yine Semih'le ilgili Bir takım teklifler var. Menajerler üzerinden ilgiler var. Ama Semih'le de ilgili e, önerilen rakamlar e, değerinin altında ve Beşiktaş yönetimi Semih'i bu paralara satmayı e, düşünmüyor. Eğer Semih'i bizden alacak takımın e, bunun bedelini, karşılığını ödemesi lazım. O bizim yıldızımız, cevherimiz diyor ve gelen takımlara hem Muçi'ye hem e, Aston Villa'ya ve hem de Semih için gelen takımlara bir şampiyona bir geçsin. Şampiyonada bir oyuncu bir kendini göstersin, bir parlasın şeklinde bir yaklaşım var. Yani şampiyonadan sonra e, işin açıkçası bu iş biraz daha netleşir. E, şampiyonada parlar, parlama ihtimali çok yüksek. Bu oyuncular e, eğer e, Semih milli takımda yer alır, Muçi zaten kendi milli takımda başka işler yaparsa e, daha farklı bir stratejide izlenebilir. Bu sadece iyi olan istenen oyunculardan bahsettim. Bir de takımda görülmesini, istenmesini, verimli görülmeyen, vasat bulunan e, ve sözleşme masaya oturulmayan birçok oyuncu var. Onlarla da büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle e, o oyuncularla da yollar ayrılacak ve ciddi bir takım operasyonu olacak. Hoca kim olur mu sorusunun cevabı işte bundan sonra netlik kazanacak. E, yeni isimler var. E, ondan sonra e, farklı isimler de var. E, ben e, işin açıkçası e, Slaven Bilic'i çıkartmıştık e, dört ay önce listeden. Olumsuz konuşmuştu ama Slaven Bilic de e, Van Bronckhorst gibi e, Slaven Bilic'i de e, mutluyum ben şu anda sözleşmem var demişti ama ben yine bir Slaven Bilic'in de kapısının e, çalınacağını, ne düşünüyorsun, ne yapıyorsun, e, gel bir oturalım konuşalım noktasında bir yaklaşım sergileyeceklerini düşünüyorum. E, ve süreç bu şekilde ilerliyor.
Ama anladığım kadarıyla transferde yönetim belirli bir plan çizecek ve hocayı ona göre seçecek. Sence bu bir dezavantaj mı yoksa bir avantaj mı olur gelecek sezon adına?
Ha, evet öyle. Avantaj olur çünkü ne istediğini bilirseniz ya da yeni gelecek hocaya hangi takımı sunacağını bilirseniz aşağı yukarı mevkisel anlamda yenilenmiş bir takım, yeni bir proje, yeni bir sözleşme e, ve sözleşmenin giriş çıkış maddeleri e, bu daha etkili olabilir. Çünkü e, Avrupalı hocalar özellikle e, daha uzun vadeli projeler e, bekliyorlar ve istiyorlar. E, hem ekonomik açıdan, yani bugün Beşiktaş'ta hocalara ödenenler, teklif edilen rakamlar Avrupa'da iyi birçok, hani A plus olmasa da bir alt a, iyi hocalardan e, ikna edecek seviyede bir mali ücret, maaş ödenebiliyor. E, bugün e, tabii her hoca bugün gelirken Santos neden olmadı, neden onu yolladı, yollara ayırdınız sorusuyla karşılaşacaklardır. Ben de olsam bundan önce o takım hocası kimdi? Portekiz milli takım hocası Santos. Santos niye olmadı? Neden onun yolu? Bu takımdan sürekli hoca değişikliği gidiyor. Yarın benim de başıma böyle bir şey gelir mi diye sorgulayacaktır. Bu da Beşiktaş'ın dezavantajı. Bu kadar hoca tüketiyorsanız, e, efendim hocalarda sorun yoktu, bir kısım hocada sorunluydu, bir kısım e, futbolcular da sorunluydu olursa hiçbir hoca da sorunlu bir takıma gelmek istemeyecektir. O zaman da Beşiktaş'ın önüne koyacağı alternatifler olması lazım. İyi bir hoca istiyorsanız iyi bir takım vaat etmeniz lazım. İyi bir takımın yanı sıra iyi bir destek vermeniz lazım. O da yetmez. Bir de uzun süreli bir, iyi bir kontrat sunmanız lazım. Bir de Beşiktaş'ın büyüklüğüne, oyun felsefesine yakışır bir e, hoca seçmeniz lazım. Ayrıca Fenerbahçe, Galatasaray gibi kadro nüvesini şampiyonlukla taçlandırmış, seneye de üzerine takviye yaparak daha da güçlenebilme ihtimali olan takımlara karşı yarışacak güçlü bir, iddialı bir takım kurmanız lazım. Bunun için de bir ekonomi lazım. Ekonominin kısmını hallettiler. Belli oranda bir para var. O da şu, işte sermaye artırımından da bir para gelecek. Beko'dan bir para girişi olmuştu. Sermaye artırımından gelen para da bu transfer sürecinde değerlendirilebilir. Ee, şey bir süreç, yani sıkıntılı bir süreç. Buradan yönetim bir başarı hikayesi de yazabilir. Ee, tam sistem kurayım, yeni bir takım kurayım derken de bu süre bir yıllık daha süresi kalıyor Haziran ayı itibariyle Sayın Hasan Arat'ın. Ee, o da ona o takım düzeltmeye ve toparlamaya o bir yıl yetmeyebilir. Ee, bu, bu sefer de yönetimin seçimi ve başarısızlık konusunda başka bir ikilemle karşı karşıya kalabilir. O yüzden Sayın Hasan Arat ve yönetimi burada çok dikkatli davranıyor. Biliyor ki sahayı da düzeltmesi lazım, takım düzeltmesi lazım. Dışarıda temsil anlamda birçok doğru işler yapıyor. Fakat takımı düzeltmediğiniz zaman o işte dün Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde olduğu gibi şeyde e, e, City Real Madrid maçında olduğu gibi topu çeviren, oynayan e, City ama e, penaltılara bırakıp işi yine turnuvayı yine kazanan Real Madrid. Yani bazen işte topun da çizgiyi geçmesi gerekiyor. Eğer top çizgiyi geçmezse e, ve rakipleriniz bu kadar e, agresif ve e, şeyken, güçlüyken siz böyle bir takım kuramazsanız e, başarısız olma ya da üçüncü olma ihtimaliniz oluşabilir. O yüzden Beşiktaş'ın kurduğu takımdan kurduğu hocasına kadar hata yapma lüksü yok artık. Yani hata, bu yönetimin hata yapma lüksü yok. E, o yüzden bunu da sonuna kadar bu transfer dönemini çok titiz bir şekilde değerlendireceklerdir. Benim aldığım bilgi bu. Yani sadece Van Bronckhorst değil, yirmi işte yirmi gün önce şeyde dört ay önce konuşulan bütün isimler artı yeni boşa çıkan yeni isimler, özellikle bu vurguyu tırnak içinde yapıyorum. Yeni boşa çıkacak yeni isimler var. Bunlarla da ilgili oluşturulacak havuzdan en doğru hocayla tercih edip yoluna devam edilecek.
Abi eklemek istediğin başka detaylar var mıydı?
Eklemek istediğim e, başka detaylar, e, yani T F F seçimini dün konuştuk. İmzalar bir taraftan toplanıyor, diğer taraftan diyalog kapısı e, sürüyor. Ama bu, bu sefer Beşiktaş yönetiminin, e, Sayın Hasan Arat'ın e, T F F'de e, etkili bir e, siyaset güttüğünü, oyun içerisinde olduğunu e, söyleyebiliriz. Beşiktaş uzun süredir e, federasyonla ilgili ciddi sıkıntıları vardı. E, oy kullanmadı, varmadı ama şimdi gördüğüm kadarıyla e, on bir on iki tane kulüp, Süper Lig kulübü Beşiktaş'la beraber, Beşiktaş'ın içinde olduğu e, bir yapıyla beraber hareket ediyor. E, Kulüpler Birliği de bu konuda belirleyici olacak ve etkili olacak gözüküyor. E, Beşiktaş'ta bu T F F siyasetinde de çok önemli bir yer ve pozisyon almış duruyor. Ben hem Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyorum bu süreçlerin. Artık çok yıpranan bir federasyon var. Adaylar kendini çıkmaya başladılar. Sayın Servet Yardımcı beklediğimiz gibi, daha önce de anlattığımız gibi geçmiş süreçte de aday olmuştu. Yeni aday olacağını açıkladı. E, kamuoyuna da paylaştı. Bu da önemli bir adım. Yani aday olacağını açıklaması önemli. Yine Erdal Alkış'ın bir adaylık durumu söz konusu. Sayın Erdal Alkış da daha önce adaylığını açıklamıştı. Aday adaylığını. E, bu arada dikkatinizi çekerim. Aday adayı demek daha doğru olur. Adaylık yapmak için en az yetmiş imzayı toplayıp o salona girmek gerekiyor. yetmiş üye imzasını toplayamıyorsanız o salona, seçim salonuna giremezsiniz. O yüzden aday adayı diyorum. Sayın Erdal Alkış da eğer aday olmak istiyorsa o da yetmiş imzayı toplamak durumunda. Onun da kendisi bana ifade ettiği bir takım projeleri varmış. Bir buçuk milyar dolarlık ek gelirler oluşturacağım dedi. E, ama dediğim gibi e, Servet Yardımcı çok ciddi bir aday. Önemli kulüpler ona şu anda destek veriyor. E, onun başkanlığını istiyor ama süreç neyi gösterecek? Sayın Mehmet Büyükekşi de bugün Taner Karaman'ın da güzel bir haberi vardı. E, Sayın Büyükekşi de e, e, Sayın Servet Yardımcı gibi net açıklama yapmasa da onun da hayalinde, kalbinde hala federasyon başkanının olduğunu ve bu, bunu, bu süreci beklediğini, ligin bir şekilde bitmesi gerektiğini, şampiyonun Avrupa Şampiyonası'na gidip e, oradan döndükten sonra aday olmayı düşündüğünü ben de e, kulislerden biliyorum. Ama henüz kararını vermiş değil. E, ama çok e, yaptığı izlenimler, çalışmalarda aday olacakmış gibi e, savını daha da güçlendiriyor. Yakın çevresine de işte ben bu yapılanlar olmasa aday olmayı düşünmüyordum ama bundan sonra artık düşünüyorum kelimesi de söylediği ortamlarda e, tarafımızdan biliniyor. E, süreci hep birlikte göreceğiz. Süreç onun kararını etkileyecek ama e, bugün yüz yirmi iki idi dün beyana tabidir. Dün akşam beş itibariyle e, Olağanüstü kongrenin Temmuz, on sekiz Temmuz değil de Haziran başına alınması için toplanan imza sayısının yüz yirmi ikiye ulaştığı bilgisi geldi. Tabii bunlar e, görmek de lazım. Beyana dair e, durumlar. E, bu, bu sayı artar bilir gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama e, bu süreçleri yaşarken de e, bir heyet kuruldu biliyorsunuz. E, Sayın e, Hasan Arat da bu heyetteydi. E, bugün sabah, dün gece yazdım. Hasan Arat affını istedi. E, ben de de katılmayacağım. Kulüpler Birliği Dursun Özbek, Sayın e, Dursun Özbek, Sayın Hasan Arat ve Sayın Mecnun Otyakmaz e, üçlü bir heyet kurmuştu. T F F Başkanı'yla on sekiz Temmuz'u öne çekmesi, e, Haziran başına çekmesi için bir diyalog kuracaklardı. Daha bu gerçekleşmeden e, Sayın Hasan Arat e, Kulüpler Birliği'nin önerdiği bu heyetten affını istemiş. Yerine de e, Fatih Saraç, Kasımpaşa e, Başkanı Fatih Saraç'ın katılacağı bilgisi geldi. Hasan Arat orada yok. E, diğer taraftan da şunu söylemeliyim. E, federasyonda benim yorumum tabii dört on sekiz Temmuz'dan geriye bir sürecin olacağını, heyetin şu bilgiyle Kulüpler Birliği'ne döneceğini düşünüyorum. Haziran başı olmaz. Ama e, biraz daha geriye çekelim. E, on sekiz Temmuz değil de dört Temmuz olsun gibi bir ara formülle, ara bir cevapla döneceklerini düşünüyorum. Bu da benim yaptığım istihbaratlardan çıkardığım e, deneyim, bilgi bu. E, bu konuyu da paylaşmış olalım. Ama hayırlısı olsun, Türk futbolu iyiye gitmiyor. Maalesef e, herkesin sorumluluğu var ama en büyük sorumluluğu herkesin ilk bakacağı yer Türkiye Futbol Federasyonu'dur. Siz ortaya koyduğunuz iradeyle, siz ortaya koyduğunuz çözümlemelerle, yönetim tarzıyla bu süreci e, yönetirsiniz. E, yani kulüp başkanları yanlış yapıyorsa, e, sistem dışı ya da e, ortamı bozan açıklamalar, demeçler ya da süreçler size yaşatıyorsa, herkes bir yerden çekiyorsa bunun sorumlusu bile e, T F F e, olarak değerlendirilir. E, çünkü yönetme yetkisi, Türk futbolunun yönetme yetkisi e, T F F'de olduğuna göre faturanın çoğu da genelde T F F'ye kesilir. E, yeni bir söyleme, yeni bir güven ortamına, yeni bir e, ortama ihtiyaç olabilir. Bunun için de bu süreci hep birlikte yaşayıp göreceğiz. E,
Abi çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerin için. Futbol Plus ekranlarında bugün sevgili Fatih Doğan'la birlikte Beşiktaş haberlerini değerlendirdik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.